Maybe you should pull the fucking trigger.
Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you.
Evet arkadaşlar, ilk vlogumuzu çekiyoruz bugün. Size Çin'i tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Bana gülüyorlar. <laughs>
Kadar komik.
Böyle çekme yani, robot gibisin. <laughs> Salak yapma.
İlk çekimimiz yenge.
Hi guys bro yap.
Mesela kulaklığın
Evet, kafalar gibi. Hi guys, bro, bugün size ilk videomuzu çekeceğiz. Belki yengemizden biraz bir şeyler öğreneceğiz, feyz alacağız.
face.
Evet. Artık ismi neyse.
Bugünkü rotamız alışverişe gideceğiz.
Evet, köyün rotamız bura, alışveriş.
Şimdi evden çıktık.
Evet.
Bizim Çinli bir arkadaşımız Şamile Hanım, Kontes. Onun süper
Evet.
Sen YouTuber olsana kız.
yüzünden make-up yapıp bitirip aşağı inmesini bekliyoruz. Saat 1'de buluşacaktık ve saat makyaj.
Evet, make-up dediği makyaj. Evet.
Aferin öğretiyor.
Hem bilgili, hem güzel konuşan, hem ahlaklı, hem de güzel bir bebeği olan.
Evet.
El salla kanka.
<laughs> Bebeğim de bu.
Baba yap, baba yap.
Evet.
Bak şu an çocuklar düştü şurada.
Evet, aslında bay bay yapıyor. Evet, şu an çocuklar düşmüş.
Sabahın <laughs> bunlar ekmeği beynine yedikleri için.
Çinliler düşüyor her zaman. Ha.
Evet, oradan bir kadın <laughs> çığlık atıyor.
Dalın oradan bir.
Hadi gidelim diyor, hadi gidelim diyor. Vay, let's go. Let's go. Evet arkadaşlar, şu an arabadayız ve Longhua'ya doğru gidiyoruz. Kardeşim Burak çok sever YouTube çekmeyi ama hiçbir zaman çekemedi. Bağlı berber olursayla.
Çekemeyeceğim mi?
<laughs>
Orada da gözüküyor.
Evet.
Devam çek.
Özgür, tam o gün biz sövdük ya bavana.
Evet, şu an kendimi aynadan da görüyorum.
He.
O tam filmlikti.
Bir saniye göstereyim.
Lan.
Gördüğünüz aynadan nasıl telefonu buradan görüyorsam
O geçen Ya sen ne yapıyorsun?
Ensene baktım ben anladım bilmem ne.
arkadan da kendimi görebiliyorum yani o şekilde.
O tam YouTube'likti.
Evet, şu an
Biz de yapabiliriz
Aa,
şey çekiyoruz.
yani.
çok güzel oldu.
Ya yapabiliriz de.
Vlog çekiyoruz. Neyse, her önemli değil.
<laughs> Nerede çıkıyor?
Şöyle çekelim biraz daha. Evet, şoförümüz bir Çinli.
Cihan! Kız Leyla!
Evet, Çinli.
不要拍我，
Bak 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 bak.
Okay, 不要拍你。
Oy sen arı seni.
你们拍的我自己又不漂亮，拿来让我自己拍来。
Bak hele. Hele bak hele.
<laughs> 不用你先开你的。 <laughs> Evet arkadaşlar, varacağımız yere vardık. Evet, vardık. Şimdi size burayı bir mekan olarak göstermek istiyorum. Şu şekilde bakın. Burası karaoke. Artık nasıl yapmışlarsa. Bir şeye benziyor ama göze benziyor. Araba geliyor.
Mehmet Adem'e lütfen. Karizmamı bozuyorsunuz. Evet, burası Çin eski geleneksel yapılarına özendirilip yapılmış bir restoran. Evet, bu bizim Şavni ablamız. Merhaba.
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 Nasılsın?
İyiyim.
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. <laughs> Bana salak diyor ama önemli değil. <clears throat> Burada değişik değişik restoranlar var. Neyin peşinde olduklarını bilmiyorum. 这里是什么地方啊？
大郎商业街。
哦，专门卖吃的吗？
吃的、卖衣服的、逛街的、休闲的地方。
哦，这样啊。
商业街，商业，你懂商业。
啊，我懂了，一定懂。
哎，我在这里拍照啊。
可以啊，你想拍吗？
嗯嗯。
来。
虽然没有很漂亮，但是这个木上酒吧我来过。
好玩吗？
还好，上上个星期，上上个星期我来的。
哇，这么会混混呢？
耶！
啊，来，你站这儿，我给你拍。
你的手机拍好看吗？
可以啊，好看。 <clears throat> Evet, şu an telefonun hem video hem fotoğraf çekme özelliğini kullanacağız. Burak çekil oradan.
Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn.
Gel arkaya gel.
Ne güzelmiş la bu.
Evet, şu an bir şeyler çekmeye çalışıyorum.
Yani
可以了。
nereye çekiyorsun?
你把手机放下面拍，你会把我的脸拍得很肥，你知道吗？你知不知道你这样拍我，我是很高，但是我的脸会很肥。
OK，那你要我怎么拍？
你要平视，你要找好角度，然后，
Nasıl durumu doktor?
Nesi oluyorsunuz?
Hayranlarıyız.
Yürüyemeyebilir.
Yürüyemeyebilir mi? İstese yürür yani.
好难受。
我会很难受，我会跟着你的镜头眼睛往上看。啊，谁的你会不会拍照了？
<laughs>
Çekmiyordun değil mi?
Ya, birkaç tane çektim.
哎，sen şöyle.
Hadi fotoğraf çekin. <clears throat>
Dur lan.
Yanan.
Dur lan.
Çekmiyor mu?
我的脸可能不了。来，这个可能不吗？啊，那你多头来了。
Güzel olur.
嗯，对呀，对呀。
Evet arkadaşlar, ben de kendime bir selfie çekeyim şöyle. Değişik bir makine.
我生气的有
Güzel bir şeye benziyor.
Canlar bizim misk gibi. Misk yapıyorlar resmen burada. İlk defa görüyorum. Vay canına. Bak bunda Chanel yazıyor. Bunda Bulgar yazıyor. Bunda bir şey yazmıyor. Bildiğimiz misk lan. Baksana.
Misk mi?
Misk. Benim evde var ya. Türkiye'de yaptırdım ya. Fransız şeyi yazıyor üzerinde de. Kokusu falan. Oysa o Fransa'ya giden bütün gül yağları da hepsi bizden gidiyor. Boş lan bunlar. Şunun kokusuna bakacağım. Berbat değil yani o kadar da. Bence bizimkiler daha iyi. Yani ne bileyim bir değişik çok. Hepsi sanki aynı koku. Bak bu değişikmiş, bu güzelmiş. Yaşlı lan ben. Marka galiba. Ah bu berbat. Bu Çin, aynı Çin ilacı gibi. Çin ilaçları hep berbat kokar arkadaşlar. Lan gerizekalı, ters ters koyuyorsun.
Ben de ciddi düşünüyorum. Etraflıca konuşalım. Lan siktir git! Fırsatçı pezevenk!
Küfür etme Sezai. Ayıp oluyor Sezai.
Küfür etme ya. Lan kendi oğluma da mı sevmeyeceğim ben? Ben belki yavrumu böyle seviyorum. Siktir git!
Bu bunun da.
Sanki bu güzel.
Bence şu güzel. Bunu kokla.
Evet, bu güzel.
Değil mi? İyi maldan anlarım.
Dede 81. 80'di City. Telefonun çalıyor kız. Nerede kalmıştım ben ya? Aklımdaki en son neydi? 69. 70.
Bunları alabiliyor muyuz?
Alamıyoruz. Parasıyla.
Salak.
Bağırma lan milletin içinde!
Vahşi. <laughs> Polisler bakıyor. <laughs>
Hey! Lan siktir git lan! Lan siktir git! Bekle bir saniye. Lan siktir git lan!
<laughs>
Siktir git ya! Ne oldu lan? Ne oldu?
Daha iyi bizimki. Türk Çinli'den dayak yedi. <laughs>
Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı, memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba. Yok sen?
Liu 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 liu. Okey da.
Şöyle millet nasıl bir yerim kanka zaman.
<laughs> Baba gördün mü? Dayak yedi bizimki. Dayı neyin peşindesin? Sihirbazcılık yapıyor.
Yok amına.
Ana. <laughs> Su gitti.
好，来点掌声好不好？
Vay anasını. İp var abi orada, ip var.
Havada uçuyor herif usta. En önden izliyorum. 2 metre önümde herif havada uçuyor. Arka koltukta konuşulan konuşuyor.
Kesin ip var amına koyayım, bak oraya.
İp var, ip. İp var.
来，再试一下，OK，再试一下。
Şuna bakın. İp var, ip. <laughs> Baba seninle iyi kız sallarız ha. Bak bak telefona bak. Hı? İyi götürürüz ha, değil mi seni? Hı?
Bizim abi hala çekiyor.
Ne baba.
Lan lan lan, ne yapayım? Güzel, başarısız geçtik ama. Önemli değil.
Ay can. Onun ödüyor.
10 numara bak. Bunu böyle bir giyiyorsun. Akşam zıpla zıpla yapıyorsun. Yemin ederim bak. Burada bak böyle ürünlerimiz var. Beğendin mi? 10 numara. Bak iki tane alıyorsun 10 kağıt baba. Şeyimiz değil. Bak. Gel abi. Hanımı al. Gel gel gel.
他帮你创销，帮你卖。
İki tane alıyorsun. Yok ucuz. 10 kağıt lan. Abi vallahi. Abi gel gel. Abi gel.
Benim.
Hadi tanıtım yapacağım arabasını.
Evet arkadaşlar, bugün araba satıyoruz. Tabii bunun
Hemen içe girelim mi? İçine girelim hemen.
girelim.
Hadi bakalım, içine bakalım.
Girelim.
Aç, dene bir.
Evet, şöyle bir şey. Yeni satıyoruz. Tam bunu
Çin malı diyorlar ama yani. Adamlar yapmış resmen.
klas.
Allah'ın izniyle Türkiye'de yapıyor şu an. Evet Burak Bey, tanıtımın devam.
Yani
Markası neyse artık.
markası yok. Bu sadece bir günlüğüne, bir haftalığına satıyor.
Kapat hadi. Kapat.
Kiralık.
Kiralık.
Evet, kapandı mı? Kapandı. Tamam, girebiliriz. Patron orada.
Merhaba. Bu kızın aynısından var mı? Bu kızın aynısından. İçeride. Bu kızın aynısından. Var mı?
Bundan sonra bu kadın benimdir. Ona heves eden olursa bağırsaklarını deşer blok flüt yaparım. Ciğerini kalbini söker köpeğe yem yaparım. Siker atar amına koyarım. Vay amına.
Satıyorsunuz mu? Bu güzel bu. Bu kız var mı içeride? İçeride var mı?
İşin ne senin? Hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin ne senin? Hep seni görmek zorunda mıyım? Kalbimin içinde sızın var senin. Bitti. <laughs>
<laughs>
Kadar komik.
Var yanık Anadolu çocuğu Sezai.
Kız nereye gidiyor? Kız burada.
Mehmet Çunali.
Bilmiyorum. 妹妹拿 小孩子 去了吗？
Tek elle açmak biraz zor oluyor ama neyse.
没关系啦，丢了丢了，给给给，没关系，带他玩。
Bu şekilde bir bardağımız,
Kim o şurada?
bir kasemiz, bir de küçük tabağımız.
Nerede de bilmiyorum. Nerede? 这里吗？
Servis tabağı gibi bir şey ama Çinler zaten yemeklerini ortadan alıyorlar.
没有去玩，怕什么？没有问题。
Kendi küçük kaselerine koyuyorlar.
<laughs> 别死了，
Burada da küçük bir kaşığımız var. Çin usulü kaşık.
丢了，拿去 卖掉。
Evet. Burada bir de chopsticks'imiz var.
拿去卖掉，拿去卖掉。
Evet, yemeği bekliyoruz.